Efendim hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Bugünü bizle geçireceksiniz anlaşılan. Bizim... Olmadı bu. Efendim tekrardan bizle birlikte olduğunuz için teşekkürler. Bugün deneysel bir formatta yeni bir habercilik ile karşınızdayız. Şimdi empatik muhalefet diye adlandırdığımız... Olmadı ya. İlk baştaki güzeldi. Ve bizim bağlı olduğumuz değişik üretim ve tüketim rejimlerinden dolayı böyle bir usulün tam da işlemediğini görüyoruz falan derken burada hazırlıksız olduğum için tam iyi gitmedi.
Bir de şöyle oluyor.
Zaten bizim hep dert yandığımız otoriteleşen bir Cumhurbaşkanının artık bağımsız olup da güzide bir şekilde kendini yönetmeye çalışan bir kuruma o veya bu şekilde bilip veya bilmeden bir türlü etkisi olması. Orada da sıçtık.
Onu bir daha almamız lazım.
<laughs> Bir şekilde muhalif olsun, eleştiri getirebilsin, bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Tabii ki sürçülisan da ediyorsak affola. Aslında Cumhurbaşkanımızın da belki yapması gereken şey, onun da bazı şeyleri, bilemediği bazı şeyleri o işin erbabına bırakması. Çok teşekkürler falan dedik.
Gibi, oldu gibi.
<laughs> Oldu gibi mi? Olmadı gibi mi?
Hazır.
Bu 5 dakikamızı veya kaç dakika olduysa bilemiyorum, kapatırken son bir şey söylemek istiyorum. Hep bu getirdiğimiz eleştirileri biz ki aslında kendimize de getiriyoruz. Mesela bu bizim ilk çekimimiz. Kim bilir nasıl hatalar yapıyoruz, nasıl şeyler söyledik tam bilemiyorum bile. Aynı şeyi ülkemizi yönetenler için de söyleyebiliriz. Bildiğimiz şeyleri yapmaya çalışalım dürüst bir şekilde, samimi bir şekilde. Bilemediğimiz şeylerde de aslında baskı altına aldığımız kurumları düşünerek, onların önünü açarak belki daha da güzel şeyler yapabiliriz. Çok teşekkürler dinlediğiniz ve seyrettiğiniz için. Diye baktım orada gene olmadı. Allah cezasını versin böyle işte.
Bilmiyoruz.
Onu demiyoruz. Bu değerli vaktinizi bizimle geçirdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Dur bakayım şu şeyi bulayım önce bir.
Ben kaydı başlattım. Sen onu birkaç dakika boş bıraksa önemli değil.
Tamam. Bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi aldığımız için de özür diliyorum dedim. Olmadı.
Teşekkür ediyorum. Kestik. Bitti.
Kestik onu, bittik. Çok güzel.